Evet, selamlar arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz kapak fotoğrafı ne, bu ne? Şimdi çok spontane oluşan bir olay oldu. KZ firması bana kulaklığı gönderdi. Deneme amaçlı. Kulaklığı burada deneyecektim ama dedim en azından daha sağlıklı bir yerde esas yerine deneyelim. Çünkü buradaki denemeler pek fazla sağlıklı olmuyor. Hakan Çakan'ın stüdyosuna gittik. Orada deneme oldu. Hakan da dedi gel dedi videoyu burada çek. Çektim ama yani bir de şaşkınlık vardı. Tabi oradaki cihazlar falan olunca insan biraz çıldırıyor. Denedim. Videoyu da çektik. Çok kısa çektik. Hatta Hakan çekti. Kamerayı o tutuyordu. Şimdi o görüntüleri bir izleyelim. Ondan sonra ardından üstünden eksik kalan taraflarını ben burada tamamlamaya çalışayım. Selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugünkü misafirimiz KZ firmasının özel bir kulaklığı. Bunu yakından incelememiz için Hakan Çakan'ın müzik ofisine geldik. Bize kapılarını açtı. Bugün de biz burada misafiriz. Kendisine de buradan çok çok teşekkürler ediyoruz. Şimdi kutusunu açacağız. Ardından da kulaklığımızı deneyeceğiz. En azından profesyonel bir şekilde nasıl yanıt veriyor. Bize bu da yakından bir referans olacak. Şimdi isterseniz fazla vakit kaybetmeden kulaklığımızı kutusundan çıkartalım. Ardından da denememize geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zaten kutusu bu şekilde geliyor. Şöyle de ürünümüzü çıkartıyoruz. Direkt zaten bizi <clears throat> kulaklıklar ve de kablosu karşılıyor. Onları şöyle bir koyalım. Şimdi şunu bir kenara ayıralım. Şuradan bir kablosuna bakalım. Biliyorsunuz bu profesyonel bir kulaklık. Bunu da maşallah güzelce yapıştırmışlar. Şuradan hemen kablosunu açalım. Şöyle kablosundan da çıksın. Kablomuz bu şekilde yaklaşık 1,5 metreye yakın. Kulağa oturtmalı bu şekilde. Şimdi şöyle bir kulaklıklarımızı çıkartalım. Bir de çıksa. Bu kulak içi bir kulaklık. Evet, gördüğünüz gibi kulaklıklarımızın formları böyle gayet kaliteli duruyor. Ayrıyetten de buradan Evet arkadaşlar, şimdi kulaklığımızı taktık. Şu an hoparlörden ses geliyor. İnceden tabii bana da ses geliyor. Aradaki referans kulaklığın zaten hani bunda bas gibi özellikler yok. Saf ve de temiz bir şekilde verdiği için tabii bunu size ne kadar gösterebilirim, ne yapabilirim bilmiyorum ama yani bunu kayıt altına aldığınızda zaten ki müzisyenler kullanıyor bunu. Gayet hoş ve de temiz bir ses veriyor. Geldik burada denedik. Cidden yani şu anda size anlatabilmem için bu birebir dinlettirmem lazım. O da şu anda mümkün değil. Sadece kulaklığın ne kadar saf temiz bir ses verdiğini ve de bütün enstrümanları duyduğunu, yani cidden çok tuhaf bir duygu. Hele ki böyle bir ortamda çok bambaşka bir şey. Buradan Hakan Çakan'a da çok teşekkür ediyoruz. Mekanını bize açtığı için cidden ama cidden çok acayip duygular içindeyim. Yani şurada hemen başlayıp şarkı bile söylemek istiyorum. Öyle bir havaya girdim. Cidden yani şu an söyleyecek kelime bulamıyorum. Ürün tabii herkese hitap etmiyor. Bunu baştan söyleyeyim. Ama tabii kimileri vardır ki oyun oynarlar. Ha, bunlarda da oyun oynarsanız ki hele ki PUBG. PUBG'de ayak seslerini güzelce yani ses kasabilirsiniz. O raddede, çünkü her şeyi çok böyle muntazam bir şekilde saf ve de temiz bir şekilde veriyor. Bunu burada çektik. Cidden ama cidden şu an ne diyeceğimi de bilmiyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi ama çok iyi bakın. Hakan Çakan'a tekrar teşekkürler. Mekanını bize açtığı için. Kendisine de buradan sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Sizlerin vasıtasıyla. Onun da Instagram adresini aşağıya koyacağım. Oradan tıklayıp bakabilirsiniz. Takip de edebilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi ama çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüntüleri gördünüz. Buradan da tekrar yine Hakan Çakan'a çok ama çok teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle bir şey diyeceğim. KZ firması Avrupa'da birçok yerde bilinen bir marka ki Türkiye'de de zaten biliniyor ama çoğu kişi de bunu bilmiyor. Sanatçıların normal şartlarda konserlerde kulaklarına taktığı referans kulaklığı üretiyorlar. Yani sırf kulaklık üzerine. Bu gördüğünüz kulaklık herhangi bir Bluetooth'lu kulaklık değil. Kulak içi kablolu kulaklık. Kablosu çok sağlam ki orada da belirtmek istedim ama işte heyecandan insan ne yapacağını şaşırıyor. Kulaklık yaklaşık kablosu 1,5 metreye yakın. Kulaklık tiz veriyor. Biliyorsunuz böyle referans kulaklıklarında pek fazla bas olmuyor. Çünkü onlar özel frekanslarla ayarlandığı için sadece müzisyenler ve de şarkıcılar için, enstrüman çalanlar için. Ama şöyle bir yanı da var. Zaten ondan sonra geldikten sonra evde de denedim ben. PUBG oynadım. PUBG'de de çok farklı yeniden ki orada da söylüyorum zaten. PUBG oynayınca çok acayip ses kasıyor. O çok enteresan bir şey. Yani keşke fırsatınız olsa da deneyebilseniz.
Ve de kulaklığı dinledim. Cidden o enstrümanların bütün tınılarını tek tek duymak yani çok farklı bir şey. Tabii bunu burada anlatmam sizlere ne kadar bu duyguyu yaşatabilir onu bilemiyorum. Ama normal şartlarda eğer olur da geri dönerseniz zaten videoda Hakan'ın oradaki hoparlörleri zaten referans hoparlörleri. Oradaki çıkan sesle kulaklıkla gelen ses birebir aynı. Dediğim gibi bas yok, var ama çok tatlı bir şekilde çok güzel böyle bir tiz veriyor. Bütün enstrümanları tek tek sanki kulağınızda tınıları duyabiliyorsunuz. Ara geçişleri, bütün her şey çok süper. O yüzden kulaklığı beğendim. Daha iyi olabilir miydi ya da daha iyileri var mıydı onu bilemem. Onları iyicene karşılaştırmak lazım. Bu bir karşılaştırma videosu değil. Ki karşılaştırmadım da zaten. Ama tabii Hakan'ın orada birçok şeyi kullandım ve de baktım. Ama hemen hemen yani bir referans kulaklıklarını duyabileceğiniz sesler, tınılar hepsi birebir mevcut. Tabii o yükseklik aralıklar onlar tartışılır. Onlara bir şey diyemem. Çünkü bu işin profesyoneli değilim. Tabii KZ firması yine tek teşekkür ediyorum, buradan gönderdiler. Onu denedik. Dediğim gibi hani profesyonel bir iş olmasa da ufak da olsa insan zaten oradaki tınılardan bazı şeyleri çözüp anlayabiliyor. Dış yapısı metal çok güzel. Kulağa çok güzel bir şekilde oturuyor. Herhangi bir sıkıntı, ağrıntı yapmıyor ama şöyle bir şey var. Ben kulak içi kulaklıkları pek fazla sevmiyorum. Hele bu tıpaçları diyeyim artık. Kauçuk mu deniyor, plastik mi deniyor, ne derseniz deyin. Onları taktığınız zaman böyle bir boğukluk olduğunda bana fenalık geliyor. O yüzden pek mümkün oldukça kullanmamaya çalışıyorum. Tabii bir sürü firmanın farklı farklı kulaklıkları var. Ama bu kulaklıklar zaten böyle üretiliyor. Ama kulaklık son derece premium kalitede, onu söyleyeyim. Gerek dış yüzeyi gerekse iç tarafta çok harika iş başarmışlar. Demem o ki yani alınabilir mi? Evet alınabilir ama bu ürün daha yeni çıktı sanırım. Şimdi ben KZ firmasıyla görüşeceğim. Satışa çıktıysa zaten alta linkini koyarım. Türkiye'de de başvuracağım. Eğer Türkiye'de de varsa zaten oradan girip sitesinden bakabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Bana vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Bir de bildirimleri tümü dersek bütün herkes aboneler, bir de yeni abone olacak arkadaşlar. Çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi ama çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.